Herkese selamlar. Bugün size GasHero'dan bahsedeceğim. GasHero'da bir strateji değişikliğine gittim. Ondan bahsedeceğim. İkinci Genesis'imi aldım GasHero'da. Ve setup'ım bu şekilde. İki Genesis, en önde Healer, ortada diğer Genesis DPS ve en arkada bir DPS şeklinde oynuyorum. Bununla ben Easy 6 yapabiliyorum. Fakat 5 maçın bir 4'ünü kazanıyor, bir tanesini kaybediyor. Easy 5'te hiç daha maç kaybetmediği için normalde Easy 5 yapıyorum. Bir maçı izleyelim isterseniz, sonra tekrar konuşuruz. Şimdi ben GasHero'ya başladıktan sonra ne yaptım onu da anlatayım. Normal bildiğiniz üzere 6 karakteri yerleştirdim. 20 gün sonra öldüler. Bir 6 karakter daha yerleştirdim. Onlar da 20 gün sonra öldüler. Baktım böyle olmayacak. Bir tane Genesis aldım. Şu en baştaki benim Healer Genesis'im. Yani şu. Bunu ben ne kadar almıştım? 8500 GMT'ye almıştım yanılmıyorsam. O zaman buna seviye 5 Common pet takmıştım. Daha sonra uygun fiyatta olduğu için Uncommon pet'e çıkarttım. Silah, Rare silah. Artık biliyorsunuz oyundaki her şey uygun fiyatta olduğu için bununla oynadım. Ama diğer 5 karakter yine öldü. Dedim ne olacak, böyle olmaz. Tek Genesis Hero'yla da günde 1-2 1-2 potion'da bir şey elde edemiyorsun. Sonra ne yapayım dedim. İlk yaptığım iş enerjimi yükseltmek oldu. Bunu nasıl yükselttim? Biliyorsunuz elinizdeki hero sayısıyla maksimum 20 enerji elde edebiliyorsunuz. Şuradan göstereceğim. Bakın hero'lardan 20 enerji geliyor. Zaten maksimum 20 enerji alabilirsiniz. Common hero'lar 0.5, uncommon hero'lar 1 ve rare hero'lar 1.5 enerji veriyor. Fiyatlar da o kadar ucuzladı ki. Bakın şöyle göstereyim. Şunu da kaldır. 7-8 GMT kadar düştü hero fiyatları. Ben de hero aldım. Gördüğünüz gibi hero aldım. Ve 20 enerji elde ettim. 20 enerji elde edince bunları ben bir sonraki güncelleme patch için almıştım. Belki değerlenir diye ama en son yaptıkları amadaki açıklamalardan sonra bunların da ihtiyacım kalmadığı için satışa koyuyorum. Satıldıkça satışa koyuyorum bunları. Şu an elimde 3 tane rare kaldı. Biri satılmış. Zaten o sattığımın getirisiyle diğer common'ları aldım. Hatta üstte para bile kaldı. Bunlar da satılırsa yavaş yavaş bunları da elden çıkartacağım. Evet arkadaşlar, 20 enerji oradan aldım.
Level 4 yaptım base'imi de. Ve toplamda 50 enerjiye ulaştım. Bu 50 enerji ne sağlıyor bana? Günde 10 maç atmamı sağlıyor. Ben normalde Easy 6 yapabiliyorum bu 3 karakterle. Fakat dediğim gibi 4 maç, 5 maçın 4'ünü kazanıyor, birini kaybediyor. Easy 5 ile Easy 6 arasında ne fark var? Easy 5'te 6 ile 7 potion düşerken Easy 6'da 8-9 potion düşüyor. Ben genelde 6-7'ye razıyım. En azından maç kaybım olmuyor. Bu şekilde gidiyorum. Şimdilik stratejimiz bu. Şimdi ne yapıyorum? Ya potion satıyorum ya da hero satıyorum. Bir yapıyorum. Çünkü 100 tanesi, şöyle göstereyim. Bir hero için 60 tane potion, 40 tane de şey lazım. Power can lazım. Potion'ların fiyatını göstereyim ben size. Sonunda. Arkadaşlar 100 tane potion 5 GMT. 100 tane power can ise 6 GMT. Yani ha bunları 100'er tane yapmışsın, satmışsın. Ha bir tane hero yapmışsın, satmışsın. Fark etmiyor ama hero yaparken de biliyorsunuz 4 GMT bir ücreti var. Hatta gösterebilirsem onu da göstereyim. 0'a 0 ne var? Bu var. Baba olarak da ne koyalım? 0'a 0 bir şeyimiz var mı? 0 biritli. 0 biritli bir şey yok ama neyse şunu koyayım. Amaç şu. Burada normalde 4 yazıyor. Yani direkt potion satmak daha mantıklı eğer satarsanız. Enerjimi daha fazla çıkartmayacağım. Zaten güncelleme gelecek. O yüzden 50 enerji yetiyor. Ben günde 60-70 tane potion topluyorum ya da power can topluyorum. Aynı şey oluyor burada da. Yani 2 günde bir 5 GMT'den, 20 günde de yaklaşık bir 50 GMT satışlardan kazanmış olurum. Paramı elbette değil, bir şey kazanç yok ama benim hoşuma gidiyor. Ayrıca ben zaten GasHero'ya niye başladım? Biliyorsunuz ilk çıktığında başlamıştım. Fakat kahramanlar ölünce devam etmemiştim. Çünkü o zamanlar kahraman fiyatları da çok yüksekti. Silahlar da çok yüksekti. Petler de çok yüksekti. Ben bunu karşılayamazdım. Ama şimdi gerçekten çok uygun fiyatı olmasına rağmen Genesis aldım. Genesis'in alma nedenim de dediğim gibi bu Healer Genesis'im. Bu da DPS Genesis'im. Ona uygun fiyatlıydı. Direkt Rare Pet ve Rare silah aldım. Aslında sırf ikisi bile yeter. Şunu bile koymama gerek yok. İkisi de seviye 5 yapıyor. Ama garanti olsun diye ondan bir tane attım. Zaten para değil bildiğiniz üzere. Peki ben size bundan sonra böyle bir şey yapın der miyim? Kesinlikle sizin bileceğiniz bir iş ama yeni güncellemede oyun free to play olacak arkadaşlar. Ücretsiz oynayabileceksiniz bu oyunu. Size baştan Moody'nizi de verecek. Artık tek bir karakter olacak Moody. Size Moody'nin kullanacağı silahı da verecek veya birkaç tane silah verecek.
Vesaire vesaire. Hatta gelin ben size şey anlatayım. Bu yeni güncellemeyle ilgili neler gelecek ondan bahsedeyim biraz. Evet arkadaşlar, şimdi ben size yeni gelecek 2184 güncellemesiyle neler olabilir onun hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Nereden başlayalım? Oyunun hikayesi değişiyor. Biliyorsunuz şu anki oyun 2084 yılında geçiyor. Ve 2184 olacağı için tam bir asır sonrasından bahsedeceğiz. Bu zamanda neler olmuş birazcık hikayeden de bahsedeyim size. 2184 yılında dünya daha da bir harabe haline geliyor ve kayıp diyar olarak adlandırılan parçalanmış bir duruma gelmiş. Fakat bu dünyada kadim mühürler barındırıyor ki bu da insanlığı kurtarabilecek ve geleceğini açabilecek muazzam güçlere sahip mühürlerden bahsediliyor. Bu yok oluş savaşından sonra, yani 2084 yılındaki yok oluş savaşından bir asır sonra bizim gezegen buz ve ateş tarafından harap ediliyor, yakılıyor ve donduruluyor. Zamanla doğa kayıp diyarı sonsuz parçalar oluşan büyülü bir patchwork dünyasına yeniden şekillendiriyor. Yani yamalı yamalı bir haritadan bahsedeceğiz diye tahmin ediyorum. Burada onu kastetmiş olabilirler. Tamamen kendi yorumum. Ve bu dünyada temizlikçi Madis adı verilen Madiler diye bir küçük çamurumsu yaratıklar olacakmış arkadaşlar. İşte bizim kontrol edeceğimiz yaratıklar, bizim karakterlerimiz, oynayacağımız yaratıklar da bu Madis denilen yaratıklar olacak ki tek bir karakter oynayacağız. Artık şimdiki gibi 6 tane hero ile oynamayacağız. Tek bir karakterimiz olacak Madis'ler. Nasıl olacak? Biraz daha bekleyin, anlatacağım arkadaşlar hikayeyi. Efendime söyleyeyim, bunlar böyle küçük, renkli, tuhaf, kararlı ancak tüm dünyayı tek başlarına temizleyecek kadar da kuvvetli değiller. Bu yüzden bir araya gelerek takımlar oluşturarak dünyayı tekrar inşa etmeye çalışacaklar. Bak burada takıma vurgu yapıyorlar, bilginiz olsun. Topladıkları toz ve hurdalardan şehirleri grafitilerle kaplıyorlar. Bu grafiti olayı biraz farklı. Bu modellerin özelliklerinden bir tane arkadaşlar. 4 farklı madde özelliği var diye anladım ben en sonki amadan. Bakarız ne olacak. Bizim şeyler vardı, yapay zeka vardı. Onlar ne oldu? Bizim yapay zekalarda canavarlara ve bosslara dönüştüler. Ve tekrar dünyayı tehdit etmeye başladılar bu süre zarfında. Fakat maddeler başlarda bunlarla mücadele etmekte çok zorlandı. Fakat bir Hani demiştim ya az önce, dünyada çeşitli mühürler barındırıyor, muazzam güce sahip diye. Bu mühürlerden bir tanesini buluyorlar, mühürü kırıyorlar ve büyük bir gücün kilidini açıp ortaya çıkarıyorlar. Biz de bir madi oluyoruz dedik. Dünyayı iyileştirmeye çalışırken evimizi de korumaya çalışıyoruz ve bunun içinde neyimiz var? Bizim silahlarımız var arkadaşlar. Demişler de herhangi bir silah, pet vesaire olmayacak diye ama kaynak olarak olmayacak onlar. Bizim inventörümüzde silahımız olacak. Biz oyuna bu silahları fırlatacağız. Oyun alanına o şekilde oynayacağız. Anlatacağım. Devam edelim biz. Elimizde parlayan bir silah olacak veya birden fazla, neyse artık çantamızda kaç tane varsa. Bu silahlar gücü neyden alıyor? Bizim efsanevi kahramanlardan alıyor. Hani kahramanların hepsi yok oldu, madiler geldi ya. Ha işte onların ruhları bu silahlara gelecek. Toplam oyunda 48 tane kahraman olacakmış. Ve böyle biz ne yapacağız? Silahı ortaya atıyoruz. İçinde kahraman varsa kahraman çıkıyor vesaire vesaire oluyor diye anladım. Bilemiyorum. Göreceğiz. Evet, demiştik ki işte bu silahın gizemli enerjisi geçmişin efsanevi kahramanlarına işaret edecekmiş. Burada bir şey daha önemli vurdular. Diğer madi arkadaşlarınızla birlikte bunlara karşı, yapay zekaya karşı savaşmalısınız. Yani burada bir takım oyunundan söz ettikleri bir takım oyunu olacağı izlenimine kapılmış oldum ben. Hadi bakalım. Bu madilerin türleri olacak demiştim ya. Ya madilerin türleri olacak ya silahların türleri olacak bilmiyorum ama işte doğanın dayanıklılığı demiş. İşte nasıl anlatmışlardı? Zorluklar karşısında adaptasyon ve büyümeyi sembolize ediyormuş. Birliğin gücü demiş. Yine burada takıma şey yapıyor. Takım çalışmasını, şehirleri inşa etmeyi, zorlukların üstünden birlikte gelmeyi temsil ediyormuş. Şakacılık ve yaratıcılık dedi. Hani dünyayı grafitiler kaplamışlar da demişlerdi ya. Evet, bu grafiti olayını, canlı şehirler inşa etmeyi, efendime söyleyeyim, neşeyi, bireyselliği ön plana çıkartıyormuş. Demek ki bireysellik de olabilir o şeyde. Güzellikleri kanıtlıyor. Bir de zayıfın hikayesi diye bir özellik var sanıyorum. Bu madilerin özellikleri. Bunlar küçük, kırılgan ama beklenmedik zamanlarda beklenmedik kişilerin güçlerinin büyüklüğünden vesaire bahsediliyor diye anlatmışlar bunları da. Kırılganlar ama çok güçlü olabiliyorlar gibisinden. Şimdi oyunla ilgili takımda bize ne dediler? Oyuncular takım kuracaklar, strateji geliştirecekler ve daha akıllıca savaşacaklar. Ama daha zor olmayacak demiş. Yani oynaması kolay bir oyun olacak. Yine takımlar halinde fakat daha bir stratejik zenginlik de olacak gibi bir şey anladım ben burada.
Silahlarımız antik kahramanları barındırıp çağırabileceği yapay zeka canavarlarını ve patronlarını, bosslarını yenmemize yardımcı olabilecek tamamen yeni bir savaş sistemi sunuyor demişler. Yani dediğim gibi silahı atıyorsun orta yere, içinden artık yüklediğin, koyduğun kahramanlar ruhları çıkıyor, onlar savaşıyor gibi bir şey anladım. Bilmiyorum, göreceğiz. Oyuna girişte kolaylaştırdıklarını söylüyorlar. Artık bir üst inşa aracı olmayacak. Direkt FSL ID ile tamamen entegre olacak. Herhangi bir giriş için ücret olmayacak. Free to play oluyor arkadaşlar oyun. Tamamen ücretsiz girebileceksiniz oyuna. İstediğin zaman oynayabileceksin. İstediğin zaman oynamayacaksın. Kaynaklar da ücretsiz olacak. Herhangi bir para ödemeden oynamaya başlayacaksın. Yalnız ücretsiz oynadığınız zaman oyundan kazandığınız işte kaynakları neyse artık onları pazarda satamıyorsunuz. Ücretli oynayanlar bunları pazarda satabilecekler gibi. Yani free to play kısmı var. İsteyen istediği zaman girip oynayabilir. Ama isteyenler para da verip oyundaki ürünlerini markette satabilecekler veya avantaj elde edebilecekler. Bilemiyoruz orasını. Ama bana şöyle geldi bu. Daha çok hani free to play oyunlar var ya, kimisi para yatırabiliyor bu oyunlara, işte silah alıyor, zırh alıyor vesaire, daha güçlü hale gelebiliyor veya hızlandırabiliyor. Bu da onun gibi olabilir. Ama free to play olması bayağı bir oyuncu kitlesini oyuna çekeceğini ben düşünüyorum. Kaynak olmayacak, sadece kahraman iksir olacak demişlerdi bir öncekinde. Fakat bunu da en son ama da değiştirdiler. Dediler ki artık sadece kahraman iksiri gibi davranan bir tür kaynağımız var. Bu da slime. Slime adında bir kaynağımız var arkadaşlar. O kaynağı kullanacağız. Nerede kullanacağız, nasıl kullanacağız? Onlardan da bahsetmişler. Daha önce birlikleri, evcil hayvanları, silahları ve kahramanları yönettiğinizden daha farklı olarak artık kendinizi temsil eden tek bir Mudi ile oynayacaksınız demişler. Bu Mudi'lerle oynayacağız. Biz bir karakter olacağız. Böylece karmaşık kuralları girmeden çok daha basit ve çok daha kolay ve öğrenme yeriniz olacak. Hemen strateji geliştirebileceksiniz diyorlar. Şimdi biz Mudi geldiğimiz zaman Soulbound olarak bize ücretsiz silah da veriyorlar arkadaşlar. Bir ya da birkaç tane silahla başlayacakmışız. Bunlar Soulbound, yani şu an Step and Go'daki ayakkabımız gibi kilitli olacaklar. Takas edemeyeceksin ya da satamayacaksın bu silahı. Ama yanında bir tane de silah veya birkaç tane de silahla birlikte gelecek. Savaşlar tur bazlı ve otomatik olacakmış. Şu anki Gazze'deki savaşlar nasıl? Yine otomatik ama turn bazlı değil de canlı olarak real time gerçekleşiyor. Bunda tur bazlı, bir sen oynayacaksın, birkaç taraf oynayacak ama sen müdahale etmiyorsun. Yine otomatik olacakmış. Sırt çantanızdaki silahlar rastgele olarak Savaş alanına atılıyor ve eğer sırt çantanda silah kalmadıysa ya da silah atmayı başaramazsan, her zaman silah çıkartıp atamıyormuşuz demek ki, Moody'niz çıplak elle savaşabilecek diyor. Yetenekler Moody'nize bağlıdır ve bu yetenekler savaşarak, deneyim biriktirerek elde edinilebilir demişler ve kullanımları da rastgeledir demiş. Rakibe silah fırlatabilirsin, Moody'nin kendi yeteneklerini kullanabilirsin ya da çıplak elle dövüşebilirsin gibi savaş senaryoları olacakmış. Peki bizim kahramanlar nerede? Burada da onu açıklamışlar. Çağrılabilir tam 48 tane kahramanımız var. Şu anki Gazze'de kahraman sayısı da 48 diye biliyorum. En güçlü kahramanlar ise Genesis Hero'lar arkadaşlar. Şu an Genesis'ler oyundaki en güçlü kahramanlar, çağrılabilir kahraman olacak. Ayrıca her kahramanın diğer bir kahramanla özel bir bağı olabilir. Bu zorunlu değildir ama stratejik derinlik katar demişler. Yani atıyorum A kahramanı ve B kahramanını çağırdık. Ama B yerine C kahramanı çağırmış olsaydım ekstra bir buff, ekstra bir özellik katabilecek şekilde kahramanların birbiriyle korelasyonu olacak anlamına geliyor diye düşündüm ben bunu. Peki oyuncular kahramanı, silahı ya da bu yetenekleri nasıl edinilebilirler sorusu gelmiş. Ve buna günlük dua ritüelleri yapacakmışız. Bu günlük dua ritüellerinde biz slime kazanıyormuşuz. Oyundaki tek kaynak slime demiştik ya az önce. Dua ediyoruz, slime kazanıyoruz ve bu slime'larla da silah veya kahraman gibi rastgele ödüller içeren meyveler elde ediyoruz arkadaşlar. Ayrıca şu an Stepn'deki enhancement gibi bir olayımız var. Daha düşük seviyede eşyaları birleştirerek daha nadir silahlar veya kahramanlar da oluşturabiliyormuşuz. Mesela common'ları birleştirdik, uncommon yaptık gibi düşünebiliriz diye tahmin ediyorum. En azından benim aklıma o gördü. Çünkü enhancement olayı var. Beceriler ise, bizim modelin becerileri ise gelişmiş yükseltmeler için ek kaynakları kullanarak PvE ve PvP savaşları aracılığıyla Moody'lerimiz savaştıkça bu becerileri gelişecek ve seviye atlayacakmış. Önceliğimiz oyuncuların yalnızca gerçekten değerli içerikler için ödeme yaptığı eğlenceli ve keyifli bir deneyim yapmak olacak demişler. Peki şu an oyunda, şu an hali hazırda oynadığımız Gazro'daki herolarımız var. Bunlara biz yetenek öğrettik, beceri öğrettik. Onlar ne olacak diye sormuşlar. Bununla ilgili hala çalışmalarının devam ettiğini söylemişler. Fakat yine Soulbound rozetler vereceklermiş. Hani Gazro Stepn'de rozetlerimiz var ya, bunda da rozetler olacak. Ruha bağlı, satılamayan, takas edilemeyen rozetlerimiz, beşlerimiz olacakmış.
Uzun süredir GasHero oynayan oyunculara da sadakatleri karşılığında henüz garanti etmemekle birlikte bu oyuncularımız için de ellerinden gelenin en iyisini yapacaklarını bildirmişler arkadaşlar. Evet, son durum böyle. Evet, şimdi fark ettim biraz uzun oldu. Ben bunu ama da aldığım notlara göre söyledim, anlattım. Neyse, en azından bilgimiz olmuş oldu değil mi? Hadi bakalım, kalın sağlıcakla.